Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle farklı bir çalışma yapacağız. Bunun oynarken yine klasik müzik açabilirsiniz. Genelde klasik müziği daha çok tercih ediyorum. Tercihi size bırakıyorum. Şu şekilde ben şöyle göstereyim önce. Dil çubuklarına şekiller hazırlayıp arkasına sağlam bir şekilde yapıştırdım. Benim hazırladığım şekiller renkli ve 1, 2, 3, 4, 5 şekil var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. İstediğiniz gibi aslında oyunu şekillendirebilirsiniz. Ben şu an kendim oyunu bulduğum ve oynadığım gibi anlatacağım. Farklı şekillerde de oynanabilir. Yine buradaki şekilleri karıştıracağım. Şu şekilde hepsini karıştırıyorum yerlerine. Yani şu an karıştı gibi. Evet, karıştırdım. Gördüğünüz gibi tuvalet kağıdı rulolarında da şekiller var. Kırmızı daire, mor üçgen, yıldız, mavi kare, yeşil dikdörtgen ve sarı üçgen. Bu şekilde hazırlıyoruz. Sağlam olması için ben bunları yapıştırdım. Siz de yapıştırabilirsiniz. Müzik açıyoruz. Müzik eşliğinde dans ediyoruz. Müzik durduğunda kırmızı diyebilirsiniz. Bir renk verebilirsiniz ya da bir şekil söyleyebilirsiniz. Çocuk buradan söylediğiniz şekilden mesela müzik açtınız. Durdu. Yeşil dediniz ve yeşil olan buradaki şekilleri bulacak. Bunu buldum. Bunu buldum. Bu kadar mı? Bu kadar. Şimdi bulduğu şekilleri sayarak sırayla tek tek aynı şeklin olduğu rulonun içerisine bırakacak. 1, 2. 2 tane dikdörtgen. 2 yeşil dikdörtgen. Bunları çocuğun tekrar etmesi ve size söylemesini isteyebilirsiniz. Bu şekilde şekilleri, sayıları ve renkleri pekiştirmiş olacaktır. Sonra müziği tekrar açıyoruz. Dans ediyoruz. Bu sefer kırmızı diyorum. Kırmızı olan şekili toplamaya başlıyorum. Topladım ve şimdi sırayla sayarak kırmızı dairenin olduğu rulo ile eşleştiriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 kırmızı daire. Şimdi müziği tekrar açıyorum. Dans ediyoruz. Çocuk istediği gibi özgürce dans edebilir. Sonra müziği durduruyorum. Üçgen diyorum. Bu sefer şekil söyledim. Üçgenleri bulup bir araya getiriyorum. Getirdim. Şimdi üçgenleri sayıyorum ve sayarak üçgen rulo ile eşleştiriyorum. Bu 1. Bu 2. Bu 3. Pardon. Bu 4. 4 sarı üçgen. Şimdi yine müziği açıyorum. Dans ediyoruz. Müzik durduğunda kare diyorum. Ve kareleri aynı yere topluyoruz. Aynı şekilde sayarak yerleştiriyorum. Bir mavi kare, iki mavi kare, üç mavi kare. Yine müzik açıyoruz, dans ediyoruz. Mor diye bağırıyoruz. Bu sefer rengi pekiştirmesini istedim. Ve mor yıldızımı da mor yıldız rulosuyla eşleştiriyorum.
Benim 5 tane rulom var. Yıldız 1 tane, dikdörtgen 2 tane, kare 3 tane, üçgen 4 tane ve daireyi 5 tane olacak şekilde kullandım. 1'den 5'e kadar olan rakamları da pekiştirmek için. Siz isterseniz bunu 10'a çıkarabilirsiniz. Sayısı tamamen size kalmış. Şekilleri de öğrendiği şekillerin çocukların yaş grubuna göre kullanabilirsiniz. Ya da yeni öğretmek, göstermek, tanımasını sağlamak amacıyla farklı şekilleri de burada kullanabilirsiniz. Bu oyunla oynanacak birinci oyunumuz. Bir sonraki oyunda görüşürüz.